Her şeyimizin şarjı var. Mikrofonum kapandı. Canlı yayınlarımdan bir tanesini izlediyseniz ne kadar hatalı hareketler yaptığımı biliyorsunuzdur. Yine aynısını yaptığım için bu kaydı tekrar alıyorum. Bekleme kısmına geçmem lazım. Çünkü her şey aynı anda şarjı bitiyor şu an. <laughs> Bekleme.
Huh?
Birini almamış kayıta. Allah kahretmesin ya beni. <laughs> Ya bir de kendi kendime şaka yapıyorum ya. Bu kadar kötü olan. <laughs> Küçükken yaptığımız boyama kitapları gibi hissettiriyor olabilir şu an. O da güzel. Sesim bir süre gitmedi. Neden acaba? Çünkü mikrofonum kapandı. Şarj ettim. Büyük ihtimalle on dakika sonra tekrar kapanır. <laughs>